BERMUDA ŞEYTAN ÜÇGENİ. Adı bile insanı meraklandırıyor. Şimdi düşünün, bu şeytan üçgeninin ardında yatan sırlar neler? Yıllardır kaybolan uçaklar, gemiler. Peki ya bu bölge gerçekten bir gizem mi yoksa başka bir şey mi? Kimi zaman şeytanın adını bir yere vermek tesadüf değil deriz. Hani şu iblisin cennetten kovulması hikayesi var ya, belki de buraya sürüldü ve burada bir yerde gizli bir kapı var. Belki de o kapıdan geçip başka bir dünyaya gidiliyor ve bu bölgedeki enerji akımı teknolojiyi felç ediyor. Yani bu işin içinde bir iş var. Hatta belki de bu bölge geçmişte tanrıların karargahıydı. Cennetten kovulanların yeni bir dünya kurduğu yer. Düşünsenize, belki de orada gizli bir hazine var ya da bilinmeyen bir medeniyetin kalıntıları. Gizemler aklınızı kurculuyor değil mi? BERMUDA ŞEYTAN ÜÇGENİ sadece bir efsane değil, belki de gerçeğin ta kendisi. Kim bilir, belki de bu hikaye bizim için bir uyanışın habercisi. Haydi aklınızı özgür bırakın ve çemberin dışına çıkın. İzlemiş olduğunuz bu kısa video bir özettir. Videonun tamamını izlemek ve daha fazlasını keşfetmek için profilimdeki YouTube kanalımı ziyaret edebilir ve bu kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz.